Ya latifen lem tezel ultuf bina fîmâ nezel inneke latifun lem tezel bil lütfi kad avvetena ya Rabbi amin havfena.
Biz Osmanlılarız. Kendimizi inkar edersek bir kıymet ifade edemeyiz. Lakin maalesef öyle bir şartlar altında bulunuyoruz ki biz Osmanlıyız dediğimiz vakitte bizi mahkum edecek bir hava var. Sanki biz biz Ruslarız veya Almanlarız veya Ermenileriz veyahut başka bir Türk'e düşman olan bir millete mensup gibi addedilip de bize hışmediliyor. Halbuki ebed müddet cihan devletini kuran, dünyanın en muazzam devleti Osmanlı Devleti olursa bizim de kıymetimiz olur. Biz mantar bir millet miyiz? Ben de çağırdım. otuz üçte bu doğmuş. Ben otuz üçte on bir yaşındaydım. Çıktık açık alında, on yılda her savaşta on beş milyon genç yarattık her yaşta. Bu on onuncu yıl marşıydı. Ben o zaman tabii akledemezdim. Lakin şimdi bir parça aklımız çalışıyor. Ha, ya nasıl oldu? Biz on senede mi on beş milyon mantar gibi mi çıktık biz? Neyiz biz? Osmanlı çınar etti. Bunlar mantar mı etti? Nasıl iş? Hasılı bizim sebep iftiharımız, dünya üzerinde varlığımızın sebebi, Anadolu'da varlığımızın sebebi, tarihte varlığımızın sebebi, kılıçlarıyla İslam'ın küfürle temasında küfrü kahrederek yürüyen ecdadımız sayesinde olmuştur. Biraz ben de açılırsam bir parça burada azalacak. Onun için bırak, bırakıvereyim de siz epey yorulmuşsunuz. Maşallah bir sene, bir saat. Kolay bir mesele değildir. Utanıyorum oturup da konuşmaya. Bu Beyoğlumuz ayakta üç saat konuştu, vakit üç dakikayı biz ayakta dayanamazsak nasıl Osmanlı sayalım kendimizi?
Eski toprak, eski toprak.
E, eski.
Eski toprağız elhamdülillah. Ve inşallah Rahman <coughs> buranın sultanı olan <coughs> Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri zaten buraya indiğim anında ruhaniyeti üzerimdedir. O ruhaniyetle beraber kendisine imdat verilmiştir. Onun müjdelerini işitiyorum. Bu mahkum edilirse Mevlana mahkum edilmiş olur. Edilemez. Çünkü hakikatler mahkum edilirse milletimizin elbette ki yani onun iyi bir notu olarak yazılacak değildir. Milletimiz ki daima hakikati müdafaa edip en yüksek toleransı gösteren millettir. yedi yüz sene İslam'ın sancaktarlığını yapmış. En muazzam devletini vurmuştur. Ve metholunmuştur. Resul-ü Kibriya'nın methetmiş olduğu milletiz. Bundan yine ne istiyoruz? Lakin bizim vazifemiz bitmiş değildir. Teneffüsteyiz. Teneffüs bittiği vakitinde mehtavan hastır, haydi ya Allah dendiği vakitinde yürüyeceğiz. Nereye kadar? Kızıl Elma'ya kadar. Kızıl Elma neresidir? Roma'nın göbeğidir. Avrupa kafirinin tepesine binecektir bu millet. İnşallah. Ve minallâhi tevfik. Fecr tekbiri. Allahu Ekber.
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Tabi'in, tebe-i tabi'ine, ehlullah'a, evliyaullah'a salatü selam olsun. Himmetleri hazır olsun. Vaktimiz hayır olsun.
Amin.
Geleceğimiz selamet olsun.
Amin.
Kefere-i sır, kahru perişan olsun.
Amin.
Bi hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.